Selam, ben chminca. Bugün size Yandere Simulator nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyoruz ve arama kısmına Yandere Simulator Download yazıyoruz. Ve karşıma çıkan ilk siteye tıklıyorum. Daha sonra birazcık aşağı kaydırıyoruz ve gösterdiğim linke tıklıyoruz. Ve daha sonra buradan Mediafire linkini buluyoruz ve tıklıyoruz. Burada Yandere Simulator'ın orijinal son versiyonu çıkacak. Buradan Download'a basıyorum ve burada indiriliyor. Ve Yandere Simulator indikten sonra sadece yaptığımı yapın. Ve işlem tamamlandıktan sonra Yandere Simulator'ı açıp oynayabileceksiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.